Borsa İstasyonu'ndan hepinize merhabalar. Bildiğiniz üzere geçen hafta çok ciddi kazançlar elde ettik ve bakalım bu hafta da aynısını devam ettirebilecek miyiz? Her geçtiğimiz hafta bir öncekinden daha iyi olsun dileğiyle şimdi hisselerimize geçiyorum hızlıca. Birincisinde GLYHO yani Global Yatırım Holding var. Global Yatırım Holding'de özellikle bu yükseliş trendinin bir yerde soluklanmasını beklemiştik. Lakin yükseliş sürekli sürekli devam etti ve şu anda bizim taramamıza takılacağı seviyeye tekrardan geri geldi. 21 günlüğün üzerini ilk defa keseceği yerlerden bir tanesinin şu anda üzerinde kapanış yaptı. 12.18'lik bir yükselişi var. Şimdi eğer ki yükselişten itibaren Fibonacci ile bakarsak zaten düzeltmenin gelmiş olduğu yeri buraya kadar görüyoruz. Bu yükseliş trendinden sonra deneyeceği kısım neresi derseniz tabii ki 13.18 noktası olacak. Eğer ki bu yükselişi buradan itibaren tekrardan sürdürürse, yani bu kısma kadar, hatta şöyle koyalım. Bu kısma kadar tekrar sürdürülürse bu yükselişin tabii ki aynısı olmasını bekleyebiliriz. Yer neresi dersek 18.30. Yani 18.30'a kadar eğer ki orta uzun vade ya da bu haftalık tepkileriyle birlikte yola çıkarsa 18.30'a kadar tabii ki takip edilebilecek. Şimdi ikinci hissemiz Martı. Geçen hafta istediğimizi aslında Martı hissesinden alamamıştık. Lakin sıkışma hala devam ediyor ve Martı'daki bu düşüşün artık son bulması için 21 günlüğün üzerine tekrardan atması gerekiyordu ki şu anda yataya bağlamış görünüyor. Martı'daki bu hacim girişleriyle birlikte tabii ki bizim istediğimiz şey 377 günlük hareketli ortalamaya doğru tekrardan yaklaşması olacaktır. Düşen trend artık kırılmak üzere. Yani buradan da baktığımız zaman eğer ki düşen trend şu andan itibaren kırılırsa ve kritik bir kısım olmuş olacak. Bu trendten itibaren tabii ki istediğimiz şey şu anda 377 noktasına doğru hareket etmesi. Eğer ki bu kısım kırılıp 377 noktasına gelinirse de zaten haftalık kar marjı olarak ortalama 2 tavan bırakma ihtimali yüksek Martı'nın da. Ve üçüncü hissemiz Lüks Kadife Ticaret ve Sanayi. Burada gördüğünüz hacim girişlerinin sonucunda tabii ki tavan oldu. Ve tavan olma serisini devam ettirmek için de burada asıl önemli olan noktaların tekrardan kırılması lazım. Yani burada 5 günlük ve 21 günlük hareketli ortalamaları tabii ki her zaman destek direnç olarak da kullanabiliriz. 127 noktası kırılırsa hissenin sert yükselişleri muhakkak devam edecektir. Lakin kırılamadığı takdirde geri çekileceği kısımlar da 94.26 olarak şu anda gözüküyor.
Hissenin 5 günlük hareketli ortalamasının 21 günlük hareketli ortalamasını kesmesinin ardından da bir düzeltme geldiğini görüyoruz. Bu düzeltme nereye kadar devam edecek diye bakarsak şu anda zaten 0.618'e kadar bir düşüş sergilemiş ve oradaki düzeltme ile şu anda 0.382 noktasına çok yakın. Hisse yukarı atmak muhakkak isteyecektir kendine, yeni yüksekler yapmak isteyecektir. O yüzden birazcık daha sabırlı olursak zaten hissenin 155 liradan buralara kadar geldiğini ve şu anda yükseliş trendinin tekrar başladığını görüyoruz. BRKO tabii ki o da başka bir haftamızın trade hisselerinden bir tanesi. Bu hisse bizim kriterlerimizi karşılasa bile yine de her hisse özelinde muhakkak stoplu işlem alınmalı. Yeni maliyetlenmeler için çok uygun yerler değil bu hisselerde. Orta uzun vadede taşıyanlar varsa sadece tepki hareketleri doğrultusunda artık bir yükseliş trendi tekrardan başlayabilir diyoruz. Endeksimiz de bunun için önemli. Şimdi BRKO hissesine de baktığımız zaman zaten Birko'da yine bir düşüş trendi devam ediyordu. Tekrar 377 günlük ortalamanın üzerine atmaya çalıştı lakin tutunamayıp aşağı yönlü hareketini sergiledi. Burada hissenin toplanıp da tekrardan bu kısma gelmesi çok önemliydi. Ve buradan sonra zaten tepki hareketleri sürekli sürekli yukarıya doğru kırmak istedi kendini. Çok kısa bir süreliğine 7.74'ün altına düşüp de tekrar çok kısa sürede de kendini şu anda 9.35 kuruşa kadar atmış oluyor. Hissenin nasıl amacı ne derseniz şu anda en kısada baktığımız zaman zaten 10 liranın üzerine çıkmak istiyor hissede. Ve şu anda 377 günlük hareketli ortalamanın üzerindeki ilk kapanış geldi. Tepkiler devam ettiği sürece hissenin hedefleri zaten Fibonacci çiziminde şu anda mevcut olarak görüyorsunuz. İlk hedef 9.84, sonrasında 10.79, 12, 13.84 olarak devam ediyor. O yüzden elinizde zaten varsa şu anda muhtemelen artık beklemeye birazcık daha değer bir hale gelmiş gibi. Ve 5. hissemiz Çağdaş Cam. Çağdaş Cam'da da hala toparlanma devam ediyor. Yeni yüksekler yapmak için bir yataya bağlama söz konusu. Tekrar düşüklerini test etti ve istediğimiz noktalara kadar gelmedi. Aslında 32 liranın altında zaten hisse kendini bozmaya çok meyilliydi. Lakin güzel tepkiler verdi. Hatta %5'e kadar da bir yükseliş olmuştu. Lakin hisse 2.22'lik pozitif bir kapanış yaptı Cuma günü de. Peki bizim için önemli olan kısım neresi? Şimdi yükseliş trendinden itibaren zaten baktığımız zaman hissenin şu anda 0.618'in tam üzerinde kapattığını görüyoruz. Bizim için önemli olan 0.618'de 0.5'in arasında bu toparlanmanın devam edip de yukarı yönlü artık 39 liraya hatta 40 liraya doğru kırılımın gelmesi.
Bakınca indikatörler şu anda aşağıya yönlü gösteriyor ama kapandığı yer çok önemli. Tepki vermesi gerekiyor. Tepki verirse de muhakkak güzel kar marjları bu haftada bırakma ihtimali yüksek Çağdaş Cam'ın da. O yüzden ben muhakkak listeme almak istedim. Ve tabii ki çok uzun süredir yatırımcısını bekleten, hatta üzen, bunaltan bir hisse. Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Şimdi hisseyi hızlıca incelemiştik zaten, geçen haftalarda da trade listemize almıştık. 4.77 hedefi var bu hissenin. Orta uzunda taşınırsa 4.77'ye muhakkak geleceğini ben düşünüyorum açıkçası. Bu seviyelere gelmeden önce de hissede zaten ciddi bir toparlanma olması gerekiyordu. Çünkü hisse zaten bu seviyelere neredeyse 4 liraya kadar geldi. 4 liradan sonra aşağı yönlü bir trend başladı ve bu trend sürekli sürekli devam etti. Şimdi bizim için asıl önemli olan şey yine diğer hisselerimizde de incelediğimiz gibi 5 günlük hareketli ortalamanın 21 günlük hareketli ortalamayı kesmesi ve bunların üzerinde bir hacim artışıyla artık hissenin 21 günlük hareketli ortalamanın da üzerinde kapatmasıydı. Bu nokta 2.58 liraydı ve şu anda burası geçilmiş görünüyor. Evet, 2.65'lik ciddi bir kapanış geldi. Zaten artık buraya doğru attığı zaman kendini hissenin muhtemelen düzeltmesi bitmiş gibi görünebiliyor. Lakin yine de Pasifik gruplarına bu aralar birazcık daha dikkat edilmesi gerekiyor. Paseo'daki yükselişleri insanlar Patek'te ve Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklıklarında da muhakkak bekliyorlar. Ama bu sadece hatta Pasifik Holdinglerle alakalı olarak değil, hisseler primlenmemiş bile olsalar halka açıklıkları, yani açıklık lot sayıları, dolaşımdaki lot sayıları, küçük yatırımcının elindeki lot sayıları, bunlar özellikle takip edilmesi gereken durumlar. Çokça bezdirilmiş bir durum söz konusu. Muhakkak şu anda 2.85'e kadar tepki vermesi gerekiyor ki 2.85'e kadar tepki vermesi demek burada hemen hızlıca baktığımız zaman bir tavan anlamına geliyor. Tepki verdiği sürece yatırımcısı için sevindirici. Zaten artık o rahatlamayla birlikte tekrar bir momentum kazanabilir ki indikatörümüz de şu anda al sinyali vermiş görünüyor günlükte. Lakin aşağıya yönlü artık 2.58'in altındaki kırılımlarda da hisse tekrardan muhtemelen 2.50 bandında toplamaya devam edecektir. Haftanın trade listesi bu kadar. Geçen hafta dediğim gibi muazzam bir kapanış sergilemiştik ve bu kapanışın ardından gerekli teşekkürleri, gerekli çabayı sarf etmeme rağmen göremediğimi düşünüyorum. En azından videoya kesinlikle like atıp kanalıma abone olmak ve aşağıdan incelememi istediğiniz hisseleri yorumlara yazmanız Aslında birazcık daha kolay benim bu hisseleri incelememden. O yüzden dediğim gibi sizler de eğer ki bu yükselişlerin devam edebileceğini düşünüyorsanız aşağıdan yorumlara yazabilirsiniz. Herkese iyi tatiller diliyorum. Teşekkürler, saygılar.